İyi günler.
İyi günler memur bey.
Kırmızı ışıkta geçmişsiniz.
Kim? Ben. Asla. Ha siz şey diyorsunuz, şu az önceki göbekte tam sarı fasılalı yanarken kırmızıya geçerken ben o göbeği geçtim. Ama kırmızıda geçmedim. Tabii. Bu... O da geçti, arkamdaki de geçti. Az önce geçti o. Onu niye durdurmadınız? Niye ben, niye o değil? O ışık sorununu nasıl yapsak? O fasıla süresini mi uzatsak? Yani sarıyı tam geçerken... Evrak.